Hepinize merhaba arkadaşlar. Timur2'nin tanıtımına hoş geldiniz. Sunucumuz 15 Nisan Cuma günü saat 22.00'da açılıyor. Discord'da 40'tan fazla loncanın giriş yapılacağı duyuldu ve muazzam bir ortamın burada olacağını söyleyebilirim. Şöyle sizle birlikte tanıtımını inceleyelim ve wikisinde yapmamız gerekenler, daha doğrusu nasıl bir yol izleyebiliriz, bunları size anlatacağım. Genel özelliklere baktığımız zaman abi ilk başta Battle Pass sistemi görebiliyoruz. 1-105 sunucumuz ve Battle Pass sistemi ile oyunda daha güzel ve daha eğlenceli bir şekilde gelişmemiz için bize bir etkinlik tarzı bir şey sunuluyor ve gayet bu oyunda benim için güzel bir şey. Günlük otomatik eventler, ondan sonra arınma gecesi etkinliği ile hem oyunda farm yaparken ve farmdan canınız sıkıldığı zaman akşamları vs atabileceğiniz bir etkinlik oluyor ve bunun birincisine güzel MP ödülü oluyor. Arkadaşlar normalde bazı sunucularda başlangıç kostümleri 1 ya da 2 gün olur ve nesne marketi onunla açarak yani insanların kastığı çarları tekrardan kasması gerekir. Ama burada öyle bir şey yok. Başlangıç kostümleri sınırsız. Oyunda herhangi bir hiçbir beta yoktur ve arkadaşlar şöyle bir durum var. 75 level silahlarını, yani orkideymiş, king kılıcıymış, bunları tamamen unutun. Burada eğer ki vs atmak istiyorsanız, cebinizden fazla parasının çıkmasını istemiyorsanız tam doğru yerdesiniz. Çünkü buradaki betalar 30 becerili king kılıçlarından daha fazla vuruyor. Arkadaşlar Battle Pass'in örnek bir görünümü burada. Oyun açıldığında bizzat kendiniz görebileceksiniz. Herhangi bir bu Battle Pass sistemini yapmak için sizin bir ücret ödemeniz gerekmiyor. Oyundaki global pazar sistemi sayesinde isterseniz sürgünden, büyülü ormandan, köylerden, zindanlardan itemlerinizi pazara ekleyebilir, kaldırabilir ve herhangi bir itemi aratarak ticaret yapabilirsiniz. Hızlı biyolog sistemi ile şöyle biyologlarımızı da göstereyim arkadaşlar. Verdiği oranları zaten yani biliyorsunuz ve buradaki tek güzel yanı herhangi bir biyologda süre istememesi. Normalde ben bu lider notlarında falan yani telefona her yarım saatte bir alarm kurardık ve biz öyle biyologları bitirmeye çalışan insanlardık. Burada yani bu özellik bana göre çok güzel. Karakter detay sisteminde hangi özelliğinizin ne kadar olduğunu rahatça görebiliyorsunuz ve ayrıyetten yok edilen metin sayısını buradan görebiliyorsunuz. Beyler şimdi sizle birlikte wiki'ye geçelim. Şöyle nesne üretiminden ziyade ilk önce nereden başlasam diye düşünüyorum. Oyuna başladığınız zaman size ruh işlemler falan böyle katakomptan falan elde edeceksiniz. Ama şöyle dönüşümleri göstermek istiyorum size. Buradaki dönüşümler ruh kristali küpeler, ondan sonra sargoza küpeleri ve emir küpeleri olarak 3 tane içtem olarak değişiyor arkadaşlar. Şöyle ruh kristali küpenin özelliklerini göstereyim. 5 canavar 5 metin, bunun yapımı aslında aşırı derecede zor değil. Çünkü bunları büyülü ormandan farmla elde edebiliyoruz. Ama eğer ki ruh taşları Pahalı olursa ve piyasası kıt olursa bu sunucuda genelde mavi ruh taşları biraz daha değerli oluyor. Bunları direktman nesneden almak mantıklı oluyor. Ama eğer dediğim gibi mavi ruh taşları ucuz olursa kendimiz biz yapabiliriz onları. Ondan sonra Zargoza küpeleri artı 9 olduğunda 10 canavar, ondan sonra 10 metin ve canavar savunması veriyor. Tabii ki de bunun cevherleri de farklı bir şekilde olacak. Ondan sonra şöyle de emir küpelerini göstermek istediğimde 20 canavar 20 metin buradan elde etmiş olacaksınız. Artı basımları da boyalarla, ondan sonra plakalarla. Kasklara geldiğimiz zaman da kasklarda da değişen pek bir şey yok. Ruh kristali, Zargoza kaskı, emir kaskı ve şöyle de kaskları gösterdiğim zaman burada kasklarda sadece ekstra olarak 10 bosslara karşı güç var. Oyun açıldığında metin farm bölgeleri olarak arkadaşlar büyük ihtimalle Nefrit Körfezi'ne kadar açılabilir. Şöyle Nefrit Körfezi'ne kadar metinlerin droplarına, yani hangilerini, yani şöyle göstereyim Ejderha Ateşi burnunu. Çünkü benim için en mantıklı yer Ejderha Ateşi burnu arkadaşlar. Çünkü şöyle ki katakomb elementi atıyor buradan. Katakomb elementi sayesiyle zaten 100 tane katakomb elementi, yani 100 metinde bir tane katakombu hiç görevlerini yapmadan üste çıkabileceksiniz. Ayrıca ganimet sandıkları falan atarsa bunların içinden eklenmiş yeni şeyler var bu Files'ta. Şu an yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Ayakkabı cevheri, kask cevheri, kalkan cevherlerini buradan görebiliyorsunuz. Ve şöyle yakut matkaplarla, yani artık yani sadece böyle kolye, küpe, bilezik böyle daha avantajlı oluyordu ya cevherleri olduğu için. Yani artık böyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Bunlar sayesinde gayet kalkanda, ayakkabıya da bunların hepsine biz cevher atabileceğiz. Arkadaşlar farm derece sistemini anlatmak istiyorum. Şöyle ki farm dereceyi gördüğünüz zaman yaklaşık 5 milyon derece olduğunuz zaman 20. seviye, bunu yapmak artık ne kadar kolay bilmiyorum. Şöyle 5 milyon için bizden yani bayağı bir emek isteyecek ama karşılığında verdiği şu orana baktığınız zaman arkadaşlar 300 canavar, patron, metin, sonra canavar savunması, elementlere karşı güç gerçekten muazzam. Nesne üretime geliyoruz arkadaşlar. Nesne üretimi de şöyle göstereyim sizle birlikte. Burada şu anlık arkadaşlar ruh kemerinden yine Zargoza kemerine falan dönüştürebiliyorsunuz ve burada şimdi göstermek istediğim farklı şeyler var. Buradaki Earth Games taşları var arkadaşlar. Bunlarla Earth Games Timur taşlarıyla aşağı iniyoruz ve bak şöyle göstereyim. Ünvan sandığı 2'ler var. Burada ünvan sandığı 1'lerle ünvan sandığı 2 yapabiliyoruz. Yani oyunda yenilikler var. Ve abi dönüşümlerde artık Timur taşı, ondan sonra Earth Games taşı istiyor. Ve şöyle ki bir şey daha var arkadaşlar. Artık sadece Zodiac zırhları falan artık oyundan kalktı. Zodiac yerine şöyle göstermek istediğim suikast kıyafeti, ondan sonra kutup ışığı zırhları falan geldi. Bunların da dönüşüm malzemeleri, kesim örneği, ondan sonra zırh planı ve Timur ve Earth Games taşlarıyla dönüştürülebilir hale getirildi. Ve arkadaşlar şöyle Razdor Nemere'nin droplarına bakalım. Şu an bunların içinden ekstradan ayakkabı cevherleri, kalkan cevherlerin hepsi buraya eklenmiş. Ondan sonra zırh planları falan da buraya eklenmiş. Yani zırhımızı dönüştürürken istenen malzemeler. Ve ondan sonra 200 emlik barlar, premium metaller. Ah, premium metal be, senden ben ne çektim. Ondan sonra bakır plakalar, ünvan sandıkları ve diğerleri de az çok bildiğimiz droplar. Nemere'nin droplarına geldiğimiz zaman abi Nemere'de boyalar atar ve ondan sonra burada 300 M para, ondan sonra derece meyvelerini görüyorsunuz. Ondan sonra kas, kalkan cevherleri, zırh planları. Yani buradaki Razdor Nemere'nin arasındaki geneldeki fark şu oluyor. Burada boya atarken Razdor'da plakalar falan atıyor. Abi şu Hidra var ya, benim için gerçekten muazzam bir şey. Yani ben bu Hidra'yı çok seviyordum ya. Yani hem bakır plakalar hem de kırmızı boyalar attığı için yani gerçekten muazzam. Bir de bunda abi premium büyülü metal genelde çok güzel atabiliyor. Ve ayrıyetten 500'den para sadece buradan atacakmış. Tamamdır abi. Güzel yani. Beyler son olarak Büyülü Orman'ın içeriğini gösterip ondan sonra videoyu bitirmek istiyorum. Büyülü Orman'a girdiğiniz zaman şu ruh taşları sayesinde yani güzel ticaretler falan yapabilirsiniz. Gerekirse zaten bunları kulede de yapabilirsiniz. Yani herhangi bir sizin için sorun olacak bir şey yok. Abi buradaki Razor Nemere elementlerini kasabildikçe kasın. Ondan sonra yani şu biletleri de kasabildikçe kasın. Çünkü oyunda açıldığı zaman bunlar çok para edecek. Çünkü şöyle ki adamlar birinciliğe yarışıyor ve bunlara ihtiyaçları oluyor. Tabii ki bunları loncaları falan kasıyor buna bazıları. Bazıları da pazardan çekmek zorunda kalıyor. O yüzden bunları güzel fiyatlardan okutabileceksiniz. Ve arkadaşlar orucun açılmasına yaklaşık yarım saat kaldı ve ben de burada videomu bitirmek istiyorum. Yani Timur 2'de çok güzel videolar, içerikler çıkarmaya ben burada çalışacağım. Kafalarda biliyorsunuz ki ben 10 numara içerikler çıkaran birisiydim. Ve arkadaşlar ben şu an işe başladığım için burada birazcık değil, biraz aslında nasıl desem fazla app kullanacağım. Yani hesabımın temelini app'le oluşturup ondan sonra sizle birlikte eğlenerek güzellikle hesabımızı geliştireceğiz. Umarım bu konuda bana herhangi bir sert bir tepkide bulunmazsınız. Her neyse kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Yani eğer zahmet olmazsa bir like bir yorumunuzu da bırakabilirseniz, malum kanal yeni, herhangi bir video falan atılmadı. Gerçekten muazzam olabilir.